Yeni bir videodan herkese merhaba. Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tüm püf noktalarıyla ekler tarifi hazırladım. Bu tariften sonra eminim artık dışarıdan hazır almayacak ve evde içiniz rahat ederek temiz bir şekilde kendiniz hazırlayacaksınız. Çok az bir maliyetle çoğu evinizde bulunan malzemelerden hazırlayabileceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Aynı zamanda tarife geçmek için sabırsızlanıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Uygun bir boyuttaki tencerenin içerisine üç su bardağı süt ilave ediyorum. bir adet yumurta sarısı ilave ediyorum. bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Tepeleme doldurmuş olduğum iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Yine tepeleme doldurmuş olduğum bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Ocağa almadan önce ısıyla beraber topaklanmaması için öncelikle iyice karıştırıyorum. Yüksek ateşte sürekli karıştırarak göz göz oluncaya kadar ve koyu bir kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Pişen kremayı ocaktan aldıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bu işlemleri kremayı ocaktan aldıktan sonra ilk sıcağıyla beraber yapıyorum. Tereyağını da ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve kremamın homojen bir kıvam almasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi kremamın çok ipeksi ve çok yumuşak bir kıvamı var. İyice soğuyana kadar dinlenmeye bırakıyorum ve hamurumun yapılışına geçiyorum. yüz gram tereyağını uygun bir tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum. İçerisine yarım yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Su ve tereyağı bu şekilde eriyip kaynamaya başladığı zaman içerisine bir su bardağı dolusu un ilave ediyorum. Unu ilave ettikten sonra ocağımın altını kısıyorum ve hemen e, topaklanmaması için karıştırmaya başlıyorum.
Yaklaşık beş dakika boyunca helva gibi kavrulana kadar e, bu şekilde hiç durmadan karıştırıyorum. Bu esnada karıştırma işlemini bırakırsanız e, topaklanır ve e, kötü bir kıvam alır. Hamur iyice soğuyup buz gibi olana kadar soğuk bir ortamda bekletiyorum. Eğer yeteri kadar soğumamış olursa kıvamı bozulabilir. Sarısını ayırmış olduğum yumurtanın beyazı da dahil olmak üzere toplamda dört adet yumurta kullandım. Burada püf noktası yumurtaları tek tek ilave etmemiz ve e, hamurumuz yapışkan bir kıvam alınca artık yumurta eklemeyi bırakmamız. Her bir yumurtayı ekliyorum ve üç dakika kadar çırpıyorum. Tekrar bir yumurta daha ekleyerek aynı işlemi sürdürüyorum. Benim yumurtalarım küçük boydu. O yüzden dört adet yumurta yeterli oldu. Eğer sizin yumurtalarınız büyük boysa üç adetin yeterli olacağını düşünüyorum. Burada püf noktası yumurtaları tek tek ilave etmek ve hamurun yapışkan bir kıvam aldığı zaman durmak. Görmüş olduğunuz gibi tamamen bu kıvamı aldığı zaman artık yumurta eklemeyi bırakabilirsiniz. Normalde bu karışımı krema sıkma torbasıyla sıkacaktım. Ama herkesin evinde olamayacağını düşündüğüm için normal küçük boy buzdolabı poşetiyle e, sıkacağım. Gösterdiğim gibi sivri ucu alta gelecek şekilde bir bardağın içerisine yerleştirebilirsiniz. Tüm ekler hamurunu içerisine yerleştiriyorum. Poşetin ucunu bir makas yardımıyla keseceğim ve ondan sonra da sıkmaya başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi poşetle de çok kolay bir şekilde sıkılıyor. Yağlı kağıdımın altına ekler hamurundan dört köşesine birazcık sıktım. Çünkü bu alanda çalışma yaparken yağlı kağıdımın sürekli kaymasını ve beni rahatsız etmesini istemiyorum. Tüm eklerleri sırasıyla tepsiye sıktım. Ee, parmağımı su yardımıyla ıslatıyorum ve bozuk olan bu uçlarını düzeltiyorum. Bu şekilde görünümü daha da güzelleşecek. Bu tariften toplamda otuz ile otuz iki arasında ekler çıkıyor. Fırınımı önceden yüz yetmiş derecede ısıttım. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Pişerken fırının kapağını hiç açmadan bu şekilde pembeleşinceye kadar pişirdim. Bir bıçak yardımıyla keserek de içinin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz.
iki paket seksen gramlık sütlü çikolata kullanıyorum. Çikolataları küçük parçalara bölüp benmari usulü eritiyorum. Kaynayan bir çaydanlık ya da bir cezvenin üzerine koyarak eritebilirsiniz. Çikolatalar tamamen eridi ve görmüş olduğunuz gibi akışkan bir kıvam aldı. Şimdi ise eklerlerimi hazırlamaya geçiyorum. Bir bıçak yardımıyla tam ortalarından kesiyorum. İçerisine sıkma torbasına koyduğum kremamdan ilave ediyorum. Çok bastırmadan kapağını kapatıyorum ve eritmiş olduğum çikolataya batırıyorum. Tüm eklerlere aynı işlemi uygulayıp sırasıyla tabağa diziyorum. Bu tarife çok yakıştığını düşündüğüm için üzerlerini toz antep fıstığıyla süslüyorum. Siz dilediğiniz gibi, e, nasıl hoşlanıyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.